Efendim.
Neredesin Halil?
Emniyete geldim, hayırdır?
Anladım. Benim de gelmemi ister misin?
İstemiyorum.
Halil merak etme, Menekşe'yi sağ salim bulacaksın. O pislik yakalanacak. Hiç üzme kendini.
Kapatıyorum.
Ne olmuş Menekşe'ye?
Mustafa kaçırdı dün gece bizi Ankara'dayken.
Ne? Nereden? Evinden mi?
Yanlarına giren kadın Mustafa'nın işbirlikçisiymiş. Uyutmuş çayla güvenliği.
Bunu söylemek için mi çağırdın beni?
Halil çok zor durumda, onun için endişeleniyorum.
Ne oldu? Birden taraf mı değiştirdin? Hiç şaşırmadım.
Zeynep bana ima etmeye çalıştığın şey doğru mu? Halil benim oğlum mu gerçekten?
Oğlun değilse yine düşman mı olacaksın?
Zeynep gerçeği biliyorsan söyle. Bu konuda benimle oyun oynama lütfen.
Şimdi senin bana bir oyun oynamadığın ne malum?
Ah. Doğru mu?
Evet.
Halil benim oğlum yani.
Evet.
İspatı var mı?
Var. Bosna'da.
Efendim Kadir.
Ne haber?
Hiç. Bekliyoruz.
Babam ameliyattan çıktı.
Hay Allah ya. Ben onu tamamıyla unuttum. İyi mi durumu?
İyi iyi. Yoğun bakıma aldılar şimdi.
Kaldıkları yeri tespit ettik Halil.
Ne?
Ne oldu?
Mustafa'nın izini bulmuşlar.
Ben de geliyorum Halil, duydun mu? Arayacağım şimdi sizi.
Tamam. Tamam Kadir.
Bir villada saklanıyorlarmış. Gazetede resmini gören bir bahçıvan aradı. Emine'yi tanıyor. Evin sahipleri Kanada'daymış. Görmüş evde kaldıklarını.
Komiserim ben benim arabayla sizi takip edeyim.
Tamam.
Hah, ben gidiyorum. Galiba izlerini bulmuşlar.
Nerede?
Arayıp öğreneceğim şimdi. Hadi dua edin.
Hadi oğlum hadi. Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Alo komiserim. Şu adresi bir daha bir versene bana.
Emine Hanım kalıyordu burada. Geçen gün burada bir duman gördüm. Kalorifer yanıyordu. Yanında kızı da vardı. Buraya yazın temizliğe geliyor.
Peki, teşekkür ederim. Siz ikiniz geride durun.
Emredersiniz abi.
Siz ikiniz de arkaya bakın.
Emredersiniz.
Şu tarafa. Yavaş, yavaş.
Şşş, şu tarafa. Allah kahretsin, kaçmış!
Ah.
Menekşe buradaymış. Menekşe. Alo.
Bulabildin mi Menekşe'ni?
Neredesin?
Asıl sen neredesin? İş işten geçti, sen ortalarda yoksun.
Menekşe nerede? Mustafa!
Yanımda değil. Bıraktım sana Menekşe'ni. Al. Tepe tepe kullan. Benim işim bitti artık. Onunla.
Menekşe nerede? Nerede Menekşe?
Lan! Lan! Lan öldüreceğim seni! Öldüreceğim seni!
Halil!
Öldüreceğim seni!
Halil! Halil!
Öldüreceğim!
Halil!
Öldüreceğim!
Halil!
Öldüreceğim! Aa!
Halil!
Aa!
Tamam Halil. Tamam.
Çıldırdı. Kafayı yedi.
Ben karaya çıkmak istiyorum. Gitmek istemiyorum daha fazla.
Tamam kızım. Tamam bir tanem. Baban yanımızda bak.
Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun kaptan.
Sen yolun sonuna gelmişsin oğlum. Hiç debelenme bence.
Vallahi biliyor musun? Artık hiç umurumda değil. Anlıyor musun? Gittiği yere kadar.